Tamam. Düşman görüldü.
Kaç çiçek soldu, hani bu sondu, hani bir sarı fırtına koptu zamansız, kaç tohum filiz dondu, hani bir acı yer savurdu,
Musa bir dakika. Furkan bir de konuşsanız daha iyi olacak oğlum. Arkama bakacağım abi.
son defa vurdu. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Aşağında.
Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Helal lan. Bak yanında, karşında.
Dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Helal.
Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Ama videoda değildim valla. Çünkü ben ilk adamı kaçırdım.
Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Vallahi ilk adamı kaçırdım.
Dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Tamam. Sağ ol.
Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Beni takip edin. Geri çekilin.
Nasıl dalıyorlar lan?
Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz. Bu dünya ne sana ne bana kalmaz. Dünya ne sana ne bana kalmaz.
Arkamda.
Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Arkalıyorum ya. Tamam lan tamam. İyi ki bir kaka attım ben.
Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Geri çekilin. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Koşun lan Furkan'a yardım edin.
Olumsuz.
Beni takip edin. Beni takip edin. Beni takip edin.
Arka. Onu bırakmam oğlum. Saatte mi atacağım?
Tıpkı gençliğin Çeninin ergeni.
Saatte mi atacağım? Aha uçtum.
Kahretsin, hayır. Sakal bıyıkla geride kaldı Yunus'un hamlık evresi. Sivilce akne katledildi, soldu yüzümün güneşi. Çivisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi. Kükreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi.
Ya kaçtı.
Tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim kursağımda kaldı telvesi. Kılıçtır yalan kahpesi, taştan akıl alır ya cilvesi.
Kaçtılar oğlum.
Yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi. İki boy aşmış ihanetin ki kat'i yok bahanesi. Hayrından umutsuzum, getirme bari şerrini. Hepsi aynı yolda yolcu onca bedenin kellesi. Meydan önüne dizilecek ve alınacak ifadesi. Dualar olmasaydı kim kovardı kalleş iblisi. Kalbim akta pakta desen yüzünden yansı pisliğin. Altın harflerle yazma ahlasımı. Halvetim kasvet kem gözlere şiş. Kem gözlere şiş. Caduya her rüya merru kaf kef GolgeHaramilerine bilse.
O da 80.